Merhabalar, şimdi size otizmli bireylerde oyun becerilerinin öneminden bahsedeceğim. Otizmli çocuklarda bireysel gelişimin olduğu kadar topluma uyum sağlama becerilerinin gelişmesi de oldukça önemlidir. Çocuğun topluma uyum sağlamasındaki önemli adımlardan birisi de aslında oyundur. Yani çocuğun dili oyundur da diyebiliriz. Çocuklar birçok şeyi oyun oynarken öğrenirler. Bilişsel, duygusal, sosyal ve fiziksel gelişimleri oyun ile desteklenir. Çocuklar oyun aracılığıyla değişik sosyal rolleri deneme, duygularını, kaygılarını dışa vurma, başka nesneler veya insanlarla ilişkilerini inceleme yolu bulur. Dolayısıyla çocuk için oyun, gerçek hayata hazırlandığı güvenli bir alandır da diyebiliriz. Peki otizmli çocuklarda oyun nasıl ilerlemektedir? Otizm tanısı almış bireyler toplum içerisinde kendine yer bulmaya çalışan diğer bireylerden daha fazla sorun ile karşılaşmaktadır. Otistik çocukların genel özelliklerine bakıldığında hayal gücüyle oyun oynamada zayıflık, sembolik oyunda soyut düşünmede yetersizlik, iletişim için konuşmayı kullanmama gibi özellikler yer alır. Otizmli çocuklar diğer kişilerle oynamaktan çok kendi başına aktivitelerde bulunmayı tercih etmektedirler. Oynadıkları oyun üretmeye ve tamamlamaya yönelik değildir. Genellikle tekrarlayıcı hareketler şeklinde görülmektedir. Aslında buna takıntı da diyebiliriz. Ne yazık ki oyuncakları işlevlerine uygun kullanmazlar ve genellikle oyuncakları sallamayı ve dizmeyi tercih ederler. Normal gelişim gösteren çocuklar gündelik hayatlarının taklidini oyunlara taşıyabilirken, otizmli çocuklar oyun etkinliğine katılırken özel bir pekiştirme ve desteğe ihtiyaç duyarlar. Fark edildiği gibi uygulamalarda farklılıklar ve yoğun bir ilgiye ihtiyaç olsa da temelinde otizmli çocuklarda normal gelişim gösteren arkadaşları gibi hayatı öğrenmek için oyunlara ihtiyaçları vardır. Peki bir uzman, bir ebeveyn olarak otizmli çocuklarımızla oynarken nelere hedeflemeliyiz? Öncelikle sosyal etkileşimi arttırmayı ve dil gelişimini desteklemeyi hedefleyebiliriz. Bunun yanında dikkat sürelerini arttırmayı, beceri geliştirmenin ve başarının desteklenmesini ve tekrarlayan hareketlerini anlamlandırmayı da hedefleyebiliriz. Ayrıca göz kontağı geliştirmede de bize katkı sağlar. Teşekkür ederim.